Dertsizliğin diyarına. Belki yaşamak seni böyle sevmektir. Aşk güzel. Ne olur ümitsiz günleri verme. Daha çok erken. Bir çakıl taşı bile birine ihtiyaçken yanımda ol. Gözlerim ışığına hasret. Gün geceyi beklerken. Ayrılığı ben seçmedim. Kaderin karanlık yüzü. Vicdanın ne olduğunu öğrenmek için erkendi. Hazırladığın hisler sisler arkasındaymış meğer. Olabileceklerin hayalini kurmuyorken geldi. Burada ne arıyorum? Hayatım nereye gidiyor? Kafandaki fikir gerçeklerle dalga geçmektir. Gözyaşıyla bir adım ileri götürür yaptıkların, yalnız olmamı, her şeye alışmamı istemektir. Şapşal hayatını dışarı atabilirsen olursun iyi. Pişman olacaksın. Özleyeceksin sen, kesindir. Her şeyi bildiğini sanıyorsun. Bu şey aptalca. Yıllar içinde ben de birkaç şey öğrenmişimdir. Pencerede dans ederken görürüm yaprakları. Yokluğunda esmeye devam etti her an rüzgar. Gece boşluğunda bendeki çığlığımın ıslığı gibi zihnimin karanlık ortamında yer alıyor rüzgar. Vasiyetim hazır. Hiçliğimi yüreğine bırakıyorum. Güzellik acımasızlığının göze batmayan inadına. Gönlüm güneşe çıkmadı hasretin ağır yüküyle. Nasıl özlem duymam ben dertsizliğin diyarına.